O şefkatli valide çocuğunun hayat-ı dünyeviyede tehlikeye girmemesi, istifade ve fayda görmesi için her fedakarlığı nazara alır, onu öyle terbiye eder. Çok vakalar var, çok hadiseler var. Özellikle ben talebeyken okuduğum bir haber vardı. Buna güzel bir tefsir olur. Çocuğunun dünya, dünyevi hayatı için, dünya hayatının kurtulması için anne hiçbir karşılık beklemeden hayatını çocuğuna feda ediyor. Tatvan'da yaşanan bir hadise vardı. Bitlis Tatvan'da. Orada tren yolu geçiyor. Bilenler orayı iyi biliyor. Çocuğun birisi daha yeni emekliyor. Yürüyor, yani emekliyor. Ondan sonra yavaş yavaş tren rayına doğru, tren raylarına doğru giderken annesi bakıyor, uzaktan tren geliyor. Çocuk da oraya doğru gidiyor. Gördüğü vakitte öyle bir hayret, öyle bir telaş, öyle bir korku sarıyor ki kadını. Aklı başından gidiyor. Çünkü onun tek bir umdesi var o anda. Çocuğumu kurtarayım. Ama başına felaket gelecek, musibet gelecek, hiç umurunda değil. Anne o hayretle, o korkuyla, o dehşetle koşmuş, çocuğuna bir tane vurmuş, o tren raylarının üzerinden atlatmış ama kendisi iki parça olarak oradan çıkarmış. Perişan olmuş, mahvolmuş yani. Şimdi bu manada baktığımız vakit annelerin fıtratında çocuklarının hayatı dünyeviyesi için hiçbir karşılık beklemeden hayatını feda edebilme özelliği var. Bu da şefkatten geliyor. Engin ve derin şefkatten. Hatta bazı alimlerimiz cennet anaların ayakları altındadır hadis-i şerifini yorumlarken bir de buna da değiniyorlar. Yani anneler çocuklarına o kadar has nazar ediyorlar ki, şefkatle onların çalışmaları için, terbiyeleri için o kadar çalışıyorlar ki, annenin nazarında ben çocuğuma bakayım da bunun neticesinde cennete gideyim, Allah beni cennetine alsın diye bir endişesi yok. Bir beklentisi, beklentisi yok, bir hedefi yok. Yani çocuğum güzel bir hayat sürsün, çocuğum iyi bir insan olsun diye çalışır ama beklentisi yok. Cennet bile o noktada ayaklarının altındadır gibi bir mana vermişler ki buraya da bir cihette sanki tefsir ediyor.